Hayırlı Ramazanlar herkese. Böyle güzel mübarek bir günde yine karşı karşıya sizinle bugün Hıdırellez e, ritüeli yapacağız birlikte. Tabii ki dualarımızla da e, bütünleştireceğiz ve çok güzel bir şey ortaya çıkacak. Biliyorsunuz ki Hıdırellez e, Anadolu'da artık bir kültür haline geldi ve her yerde farklı bir şekilde kutlanıyor ve farklı ritüellerle de o gün taçlandırılıyor. Çok da inanırım gerçekten, çünkü Hızır Aleyhisselam'ın e, bizlere o gün yardım ettiği çok bilinen ve söylenen bir şey ve yıllardır da hepimiz, birçoğumuz uyguluyoruz ama tabii ki her bölgede, Anadolu'nun her köşesinde, her bölgede farklı farklı ritüeller yapılıyor. İnşallah bugün ben kendi yaptığım ritüeli size paylaşacağım. Çok da e, faydasını göreceksiniz, buna inanıyorum. Evet arkadaşlar, lütfen bildirim tuşları tüm olanı tıklayın ve güzel bilgileri, e, faydalı bilgileri lütfen kaçırmayın. E, Zaten beğeni yapıyorsunuz, sonsuz teşekkürler ediyorum sizlere. Kocaman bir aile olduk, görüyorsunuz. E, Yorumlara zaten katılıyorsunuz. Allah'ım bugün burada beğeni yapan ve yorumlara katılan ve abone olarak kanalımıza destek veren herkese Hızır Aleyhisselam Hızır gibi yetişsin. Zaten kul daralmayınca Hızır yetişmezmiş, biliyorsunuz. Bu çok güzel bir söz, buna çok da inanırım. Ne zaman darda olsak Rabbimden e, güzel dualarla istesek hiçbir zaman bizleri darda bırakmayan yüce bir Yaradanımız var. Çok şükür, elhamdülillah. Ee, inançlı olmak çok güzel bir şey. Bazen bazı yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Bakın zaten inançlı değilseniz, bazı şeylere inanmıyorsanız, e, zaten buradaki benim anlattığım her şey, bütün videolarımdaki her şey sizlere çok ağır gelir. Hiç izlemeyin bile. Şimdi bir tuş var, oraya dokunacaksınız, hemen kanaldan çıkacaksınız. Çünkü burada yüz bine yaklaştık. Sadece iki bin abonemiz kaldı. Yakında yüz bindeyiz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Buradaki olan herkes, bakın abone olan yüz bin kişi var evet, ama abone olmadan da izleyenlerimiz var. Hepsi çok inançlar. Çok şükür, bin şükür. Biz inançlı insanlarla yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani size göre olmayan bir şeyi sizin anlamanız çok zor. O yüzden hiç izlemeyin bile. Çıkın, anında çıkın. Yani öyle yorum yapmanıza dahi gerek yok. Ben şahsen bakıyorum bazen YouTube'da geziyorum. Baktım ki bana uygun bir video değil, anında ne terbiyesizlik yapıp yanlış bir yorum yapıyorum. Çünkü terbiyesizlik, eğer kendinize saygınız varsa zaten bunu yapmaz. Anında çıkıyorum. Emek vermiş arkadaşım yapmış ama ben izlemek istemiyorsam anında çıkarım. Olur biter, bu kadar. Ben burada olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel inançlı olduğunuz için Rabbim de her zaman sizi e, darlıktan kurtaracaktır. Bunalımdan çıkaracaktır. Önemli olan ne dedik her zaman? İnanmak başarmanın yarısıdır. O yüzden lütfen hep inançlı olacağız. İnancımızı yüksek tutacağız ki Rabbim de bizlere yardım edecek. Şimdi bazen ritüeller ya da işte dualar, çok özür dilerim, işte e, dualarınızı yapıyorsunuz. Hemen birden olsun. Acelecilik biz insanoğlunun genel yapısında var. Lütfen acele etmeden arkadaşlar. Bakın biz duamızı edelim. Rabbimden talep edelim. Sesimizi duyuralım. Takdir O'nundur. Ne zaman vereceğini, bize ne zaman uygun görmüşse ne zaman vereceğini sadece O biliyor. İşte ben dua yap, dua okudum, dua ettim de e, olmuyor gibi hiçbir şey yok. E, zaten hakkımızda hayırlı değil ise vermeyecektir. Hakkımızda hayırlı ise de ne zaman vereceğini sadece Rabbim biliyor. Ama asla e, dua okumaktan vazgeçmeyin. Asla iyi niyetli olmaktan vazgeçmeyin. Çünkü bir gün karşınıza bu e, dualarınız e, çıkacak arkadaşlar. Çıkacak. O yüzden asla pes etmeyin. Ben hiç pes etmeyenlerdenim. E, bu konuda kendimi çok seviyorum. Çok azimliyimdir. Bakın hırslıyım demiyorum. Hırs yanlışa götürür, kötüye götürür. E, o yüzden azimli olalım ama hırslı olmayalım. Çünkü o zaman tamam dua ederek bir yerlerden para akacaksa hiç kimse çalışmaz. E, bugün dua ettim, yarın oldum derse hiç kimse ertesi gün ibadet etmez. O yüzden öyle bir şey yok. E, zaten inançlı insanlar bunu çok iyi biliyorlar arkadaşlar. E, dua ederiz, talebimizde bulunuruz ama yine söylüyorum, ne zaman vereceğini de Rabbim bilir. Ama mutlaka verecektir. Bakın bu dilinize, bu ağzınıza e, bir isteğinizi sürekli düşünüp ve sürekli onun için dua ediyorsanız bu olacaktır anlamına geliyor. Ama ne zaman olacak bunu tabii ki bizler bilemeyiz. Rabbim bilir. Hiç umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Sakın. Bakın şimdi e, dediğim gibi Anadolu'nun her bir köşesinde farklı ritüeller, hepinizin yıllardır yaptığı, e, Hıdrellez'i de yaptığı güzel ritüeller vardır. Yapmayan insan yoktur. Çünkü hepimiz e, yapıyoruz. E, ama benim çok önemsediğim ve çok benimsediğim e, bir ritüel var. E, onu sizlerle paylaşayım. Yapın ama bununla birlikte de okumanız gereken o güne özel. E, çünkü Hıdır Aleyhisselam'ın aracılığıyla Rabbim seslerimizi duyacak ve Hıdır Aleyhisselam'ın aracılığıyla belki çok büyük destekler göreceğiz. O yüzden de e, bununla alakalı esmalar da paylaşacağım size. O ritüeli yapacaksınız. E, çünkü bu hani batıl bir inanç da olsa geleneğimiz haline gelmiş çünkü, ama duasız asla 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 olmaz arkadaşlar. Lütfen e, tek tek anlatacağım videonun sonuna kadar dinleyin ki yararını mutlaka göreceksiniz, görürsünüz de. Evet, şimdi e, biliyorsunuz ki e, Hıdrellez'lerde genellikle gül ağacı çok önemli. E, dediğim gibi birçok çeşidi var ama ben benim yaptığım gül ağacı çok önemli. E, peki dışarı çıkamıyoruz bugünlerde. Site içerisinde oturanlar varsa yine gül ağacına e, yararlanabilirler. Bahçeli evi olanlar yararlanabilirler. Ama tabii ki apartmanda, dairede oturan arkadaşlarımız tabii ki belki bunlara gül ağacı bulamayacaklar ya da herhangi bir ağaç bulamayacaklar. O yüzden evinizdeki bir çiçeği kullanacağız. Evimizde bir çiçek, hepimizin bir saksıda çiçeği mutlaka vardır. Yoksa da saksılara çiçek dikin lütfen.
İsteğimizi ne istiyorsak arkadaşlar, aşk mı istiyoruz, ev mi istiyoruz, araba mı istiyoruz? Rabbim Hızır Aleyhisselam sizlere inşallah bunları nasip ettirsin. İnşallah. Ee, ne istiyorsanız eğer, yalnız burada yazarak yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü ben yıllardır yazarak yapmıyorum. Güzel bir kağıt alın ve o kağıda şekil. Mesela ev istiyorsanız nasıl bir ev istiyorsunuz? üç artı bir, dört artı bir, yani e, çizmeye tam net olarak çizemezim. Mesela benim çizimim çok kötüdür ama Rabbim niyetinizi biliyor. Bir ev çizin, ev ol-, almak isteyenler, araba almak isteyenler ev çizsin. Çocuk isteyenler çocuk çizsin. E, ya da yani aşkla alakalı işte evlenmek istiyorsunuz, e, onunla alakalı bir gelin damat çizin mesela. E, sürekli e, ne bileyim e, ne istiyorsanız işte isteğinizi lütfen ama şekil olarak lütfen çizmeniz gerekiyor. Bu yazılmayacak. E, şekil olarak çizdiniz, yaz, e, hepsini oraya o kağıt içerisine yazın. Yazdıktan sonra bunu güzelce katlayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bahçesi olan ya da site içerisinde oturanlar lütfen gül ağacı mutlaka sitelerde, site içerisindeki hepimizin site, oturduğumuz sitelerde var. Oralara yoksa evinizdeki o saksının dibine kırmızı bir kurdele veya kırmızı bir bez veya kırmızı bir tül, ama kırmızı olmasına önemli dikkat edin arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sene de yapmıştık, bilen arkadaşlar bilirler. Kırmızı olmasına dikkat edin. Kırmızı bir bez parçası da olabilir. Mesela bir kırmızı bir çarşafınız var eski, ondan bir parça kesin. Kırmızı bir tül olabilir. Yani kırmızı olsun. Kırmızı ne olursa oradan böyle şu kadar bir parça kesin. O yazdığı, çizdiğiniz güzel katlayın ve Rabbim buradaki olanların gerçeğe dönüşmesi için e, senden talep ediyorum diyerek güzel niyetlerinizi böyle o kadar içten söyleyin ki, o kadar içten söyleyin ki ve arkadaşlar bunu e, saksının dibine koyacaksanız eğer, saksının dibine kağıdı katladınız, koyun. E, saksının içindeki o e, şey, çok özür dilerim, saksının içindeki o çiçeğin kenarlarından böyle kırmızı bezi veya kırmızı kurdele tülünüz ne varsa onu böyle fiyonk şeklinde bağlıyorsunuz. Tam fiyonkun olduğu yere alta e, şeyi koyuyorsunuz. Yazdığınız kağıdı koyuyorsunuz. Peki bunu ne zaman yapacaksınız arkadaşlar? beş Mayıs akşam ezanından sonra altı Mayıs e, akşam ezanına kadar süre. Onun haricinde yapılmıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. beş Mayıs'tan altı Mayıs akşam ezanına kadar yapacaksınız. Kurdelenin altına koydunuz. Orada duruyor. E, altı geçti. yedinci gün olduğunda sabah yataktan kalktığınızda o kağıdı ağacın dibine gömdüğ, gömdüğ, e, koyduysanız, gidin koyduğunuz yerden ya da evinizdeki çiçek, çiçeğin, saksıdaki çiçeğin içine koymuşsanız eğer, alın onu güzelce elinizde böyle teşin ve içine onu yerleştirip üzerine böyle güzel dualarla, böyle Allah'ım buradaki yazdıklarımı, çizdiklerimi kabul et diyerek, Rabbimden talep ederek, Hızır Aleyhisselam'dan talep ederek e, Buraya koyun arkada, üzerine kapatın. Kurdele orada bağlı kalsın. Bakın bir yıl boyunca kurdeleniz ya da ne ile bağladıysanız kırmızı olacak, dikkat edin. Orada kalsın arkadaşlar. Tamam, burada kaldı. Bakın yedinci gün gömüyoruz. Sonrasında da bu ritüelimizde arkadaşlar, bakın bu ritüelimizde lütfen o gün gün içerisinde asla ve asla, ki her zaman yapmamız gereken şey ama o gün özellikle de beş ve altı Mayıs'ta asla ve asla hiçbir dedikodu, hiçbir yalan, hiçbir günah işlememek kaydıyla bakın oraya çok güzel niyetlerinizi yazdınız. Hızır Aleyhisselam, hayır bir inanışa göre e, belki çok batıl inanç geliyor ama e, orada açıp e, okuyacak ve talebinizi Rabbime ulaştıracak. Hızır Aleyhisselam'ın varlığına inanmayan yoktur herhalde. O yüzden e, o gün beş ve altısında asla günah işlememeye gayret gösterin. Asla tartışmayın, asla kalp kırmayın. Asla kimsenin asla üzülmesinin sebebi siz olmayın. Ve şunu söylemek istiyorum. Lütfen sokak hayvan, bunu mutlaka yapın. Bakın bunu mutlaka yapın. Ee, şu an dışarı çıkamıyoruz biliyorsunuz. Yasaklar var ama e, beşinci gün benim size tavsiyem beşinci gün akşam iftarınızı açtıktan sonra lütfen bir kap su ve kalan yemeklerden e, birleştirin ve kapınızın önüne çıkmak da yasak değil bir kere. Bunu yapabilirsiniz hepiniz. Çıkın ve sokak hayvanlarına su ve yemek mutlaka verin arkadaşlar. Bu sadaka çok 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 önemli. Çünkü onların da bizim gibi biliyorsunuz yaşama hakları var. Lütfen e, mutlaka onları unutmayın. Şimdi sadaka verilmesi gerekiyor ama şu an e, biliyorsunuz hepimiz evlerdeyiz, yasaklar var, çıkamıyoruz ama sokak hayvanlarına böyle bir güzellik yaparak da aynı E, sevabı kazanmış olacaksınız. Bunu kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Bakın iftar, beşinci gün iftar yemeğinden sonra kalan yemeklerimiz ve bir tas o suyun o kana kana içerse o sokak hayvanı e, inanın belki ağzı yok, dili yok, sizlere teşekkür ederim demeyecek, diyemeyecek ama Rabbim o yaptığınız güzelliği fazlasıyla size karşılığını verecek. Lütfen ihmal etmeyin. Evet, bol bol esma okuyacağız o gün. O gün ne esmalar okuyacağız? Alta bakın videosuna tıkladığınızda altta çıkacak. Oraya tek tek yazacağım. Şöyle söylüyoruz. Tabii kağıdı gömdük. Gömerken arkadaşlar El Fettah ismiyle tüm kapanan kapılarımı aç. El Rezzak ismiyle rızık yağdır. Ve El Vedud'la aşkı gönlüme getir aşk isteyenler. Ve e, El Gani isminle Gani Gani rahmetinden, bereketinden bizlere yağdır Allah'ım diye böyle güzel güzel alta yazacağım arkadaşlar. Bunları söylüyorsunuz. Tekrarlayın, tekrarlayın, tekrarlayın. Ne kadar yazacağım, okuyacağınızı alta yazacağım. Bir de bununla birlikte bakın en son paylaştığım çok güzel bir video vardı. İşte tam E, Hıdrellez'de okumanız gereken e, çok güzel bir esma. Lütfen onun linkini de hemen e, paylaşacağım. Esmaların tam altına e, izleyip de yapmanız gereken o güne özel, özellikle her gün okumanızı biliyorsunuz, o videoda anlattım. Ve o gün özellikle ihmal etmeden okumanız gereken e, video linkini de aşağıya bırakacağım. Kesinlikle baştan sona kadar enerjisini alarak, hissederek ve inançlı bir şekilde lütfen okumalarınıza devam edin. İnanılmaz keyif alacaksınız, inanılmaz rahatlayacaksınız ve e, nasıl söyleyeyim, yine söylüyorum, ne zaman, nasıl, nerede, orada yazdıklarınız karşınıza çıkacak ama mutlaka e, Rabbim öyle güzel bir günde ibadet etmeyi. Yani ben hep söylüyorum, ibadet, e, dualarımız, dua ederiz ama ne zaman olacak, kabul olacağını bilemeyiz. O yüzden her dakika, her saniye lütfen dualarımızı eksik etmeyin, dua edin arkadaşlar. Çünkü saatini, zamanını, ne zaman kabul olduğunu bilmiyoruz. Özellikle de böyle özel günler ben hiç kaçırmam. Sizleri de inançlı insanlarsınız. Kaçırmayacağınıza inanıyorum. Bakın ben bu ritüeli yaptığımda, <clears throat> çok iyi dinleyin burayı. Çok inanılmaz bir mucizeyle karşılaştım. İnanılmaz inanıyorum Hıdrellez'e. İnanılmaz. Ben size şöyle güzel bir şey anlatacağım. Küçücük bir vaktinizi alacağım. Ee, hamileyim ve ikiz olduğunu öğrendim. Bakın ikiz çocuklarımı öğrendiğini, olacağını öğrendim. Cinsiyetini öğrenme zamanı geldiğinde gittim arkadaşlar. Hıdrellez'in nasıl dileklerin kabul olduğunu size mucizeyi anlatacağım. Doktora gittim. Ultrasonda iki erkek çocuk görünüyor. Allah Allah. Sonra içim rahat etmedi. İkiz çocuklar ve iki erkek. Sonra gittim başka bir doktora gittim. Kendi sürekli gittiğim doktordan çıktım. Aynı gün içerisinde bakın. Başka bir doktora gittim. İki erkek. O kadar hırs yaptım ki o anda. Ee, şunu düşünüyorum. Acaba yanlış mı görüyor doktor? İkiz hem de iki erkek falan. Başka bir doktor, aynı gün içerisinde üç tane doktora gittim. Ultrasona giriyorum ama. Kendi doktorumun yanlış gördüğünü düşünüyorum. Ee, yine gittim, iki erkek çocuk. Tamam, iki tane erkek çocuk, ikiz, hamileyim. Eve geldim. Allah'ım dedim, ultrasonda iki erkek çocuk görünüyor ama lütfen ben bir daha doğum yapmayayım. Ne olur Allah'ım bir kız bir erkek ver. Ya Rabbim ne olursun dedim. Bir gün böyle Hıdrellez zamanı bir arkadaşıma misafirliğe gittim. Ceyda'cığım dedi, bugün Hıdrellez, hadi gel dedi, dilek dileyelim. Bak kanıtlanmış iki erkek, hamileyim, iki erkek, ikiz. Ve ben oraya şekil olarak bir kız bir erkek çizdim arkadaşlar. Bakın inanın.
Ee, bir kız bir erkek çizdim. Aynı dediğim gibi gül ağacının dibine koydum. Sonra ertesi gün gömdüm falan böyle. Ama inanılmaz derecede e, esma zikrediyorum sürekli. Rabbim sesimi duy, bir kız bir erkek olsun. Rabbim sesimi duy, bir kız bir erkek olsun. Tabii unuttum gitti, Hıdrellez geçti. Çünkü altı buçuk yedinci ayımda sanırım Hıdrellez denk gelmişti. Ve e, sonra doğum zamanı geldi. İşte tekrar sıklaşıyor kontroller biliyorsunuz. Gittiğimde hadi bakalım iki tane paşa yakında geliyor dedi doktor. Bakın o ana kadar doktor halen erkek diyor. Kesinlikle erkek. Ve doğuma girdim arkadaşlar. Doktor şaşkınlıkla karşımda böyle duruyor. Ceyda Hanım, son dakikaya kadar iki tane erkek gördüm. Kız kendini nasıl sakladı ve nasıl göremedim bilemiyorum ama bir kız bir erkek oldu ikizlerimiz dedi ve ben o an şunu söyledim sadece. Rabbim sana şükürler olsun. Sana inandığım için kendime şükürler olsun ve yapamayacağın e, mucizeler yok. Sen bana bu güzelliği, bu isteğimi nasip ettin. Rabbim sana şükürler olsun dedim ve ben bir kız bir erkek evla, ikiz evlada sahibim. Çok istiyordum. E, çünkü bir daha bir daha doğum yapmak istemiyordum. Rabbim bana nasip etti. O yüzden lütfen inanmak başarmanın yarısıdır. Ben ikiz çocuklarım var olacaktı. Bir kız bir erkek talep ettim. Rabbim sesimi duydu. Hız, Hızır, Hızır Aleyhisselam, bir de konuşabilsem Hızır aracılığıyla. Ama sizler de artık ne talep ediyorsanız, bakın güzel yüreklerle, temiz duygularla ve temiz istenen e, her niyet karşılığını mutlaka Rabbim tarafından verilir. Ki sizler de çok çok inançlı insanlarsınız. Bunların karşılığını çok fazlasıyla alacağınıza inanıyorum. Ama burada dediğim gibi bugün istedim yarın olsun diye bir şey yok. E, isteyeceksiniz ve Rabbime bırakacaksınız. Bu kadar. Onun haricinde de e, zor elinden alamayız biliyorsunuz. Ne zaman uygun görmüşse bizlere o zaman nasip edecek. Biz kul olarak da e, sabrımızı kullanacağız, sabırlı olacağız, e, inanacağız ve sabırlı olacağız. Sakin ve sabırlı olduğumuzda ve hiçbir zaman e, iyi niyetimizi kötüye kullanmadığımızda, insanlara kötü olmadığımızda inanın e, karşılığını mutlaka ama mutlaka Rabbim veriyor. Ben birçok insanda gördüm. Hani geçen gün bir arkadaşımız şey sormuş. Ceyda Hanım, bu insan çok kötü, çok kötü ama e, her dediği her şey oluyor. Bakın şöyle söyleyeyim, Rabbim ondan demek ki umudu kesmiş. E, bu dünyada onu terk etmiş. Coşsun bu dünyada, öbür dünyada karşılığını e, kötü bir şekilde alacaktır. O yüzden kötülerin yaptığı hiçbir şeyi iyi olarak görmeyin arkadaşlar. Siz dualarınızı etmekten asla geri kalmayın. Rabbim büyük. Bakın öyle güzel bir Hıdrellez ki bu Hıdrellez.
Hem Ramazan ayı hem de HIDIRELLEZ. Öyle güzel bir günde istek ve arzularımızı belirteceğiz ki Rabbime. İnanılmaz. Ramazan olması da çok büyük bir avantaj bizim için. Çok büyük şükürler olsun bugünleri gördük. E, isteğimizi ve arzumuzu mutlaka edelim. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Instagram adresime de gelin. Ceyda alt tire Yaşam alt tire Koçu adresi. Facebook Ceyda Altınoluk. Ee, şu an beni izleyen herkesin istek ve duaları Rabbim tarafından çok çabuk tarafından inşallah görülür ve yerine getirilir ki ben inanıyorum. Güzel insanlarsınız, inançlı insanlarsınız. Karşılığını bulacağınıza sonsuz inanıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum ve Rabbime emanet ediyorum. Ee, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.